Merhaba arkadaşlar, Kartalın Sesi Taşdelen T V'ye hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bu biliyorsunuz yedek kanalımız. Ana kanalımız da Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç. Orada her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Orada da gelir destek olursanız sevinirim dostlar. Beşiktaş'ta Rafa Silva defteri kapanıyor. Bugün Rafa Silva ile yapılan görüşme maalesef olumsuz sonuçlandı. Şunu net söyleyeyim. Bu görüşme yapılırken bana gelen iddia, bilgi Rafa Silva ile yolların ayrılacağı, Rafa Silva'nın mutsuz olduğu, hatta bir yöneticiyle bu Serkan Reçber de olabilir, tartıştığı iddiası vardı. Rafa Silva artık bu saatten sonra ben Türkiye'de oynamak istemiyorum, Beşiktaş'ta oynamak istemiyorum, ben futbolu bırakacağım, gitmek istiyorum. Ailevi nedenlerini de o öne sürerek Rafa Silva Portekiz'e gitmek istiyor. Ve on beşine kadar Rafa Silva izin istedi, süre istedi. Ailesiyle, menajeriyle görüşecek. Beşiktaş bonservissiz oyuncuyu bırakmak istemiyor. Bir buçuk yıl daha neredeyse Rafa Silva'nın kontratı var. Ve Beşiktaş on beş yirmi milyon euro bir bonservis getir, nereye gidiyorsan git diyor. Ve şunu da söyleyeyim, Rafa Silva ile yollar ayrılacaksa da bir protokol, bir evrak hazırlanmalı. Rafa Silva Türkiye'ye dönerse, futbol oynarsa veya Türkiye'den bir takıma imza atarsa şu kadar tazminat öder diye bir madde de konmalı. Beşiktaş oyuncuyu bonservissiz, para kazanmadan bırakmak istemiyor. Onu net söyleyeyim. Cumartesi Başkanımız Serdal Adalı ve Sergen Yalçın bir basın toplantısı düzenleyecek. Burada bakalım neleri söyleyecekler. Rafa Silva ile ilgili gelişmeler neler olacak? Şunu da söyleyeyim. Rafa Silva ile ilgili bana gelen bilgi iddia, Rafa Silva'nın antrenmanlara çıkmadığı, maçlarda oynamak istemediği, sürekli ben sakatım diyor ve e, sağlık ekibi M R'a gir, M R e, çekelim diyor. Rafa Silva bunu kabul etmiyor. Serkan Reçber Rafa Silva ile bir görüşme gerçekleşmek istiyor. Bunu kabul etmiyor. Hatta dediğim gibi işte Rafa Silva'nın bir yönetici veya bu Serkan Reçber de olabilir, tartışma yaşadığı, tartıştığı iddiası, bilgisi var. Ve ben Rafa Silva defterinin Beşiktaş'ta artık kapandığını düşünüyorum. Bu saatten sonra Rafa Silva Beşiktaş'ta oynarsa, geri dönerse benim için büyük sürpriz olur. Şunu da net söyleyeyim. Artık bu Rafa Silva olayı kabak tadı verdi. Bir an önce bu olumlu veya olumsuz sonuçlansın. Takımın havasını bozuyor.
Sürekli Beşiktaş'ta Rafa Silva, Sergen Yalçın krizi, Rafa Silva yönetim krizi, sürekli bir tartışma gidiyor. Artık takım lige odaklansın, maçlara odaklansın. Şu Rafa Silva olayı bir an önce hayırlısıyla noktalansın. Bakalım ayın on beşinde başkanımız Serdal Adalı ve Sergen Yalçın bu konuda neler söyleyecek? Sergen Yalçın'ından gelen bilgiler, iddialar. Sergen Yalçın'ın Rafa ile konuştu, işte Rafa'yı oynatmak istediği, Rafa'nın kendisinin mutsuz olduğu. Bu zamana kadar Sergen Yalçın'a çok yüklendik. Şunu da soruyoruz. Bu zamana kadar Rafa ile ilgili bir sorun yoktu. Neden bu sorun bu iki üç ayda çıktı? Özellikle João Mario gittikten sonra bu sorunlar ortaya çıktı. Yönetimin içinde mi sorun var? Rafa ile yönetim arasında Sergen Hoca ile mı? Dediğimiz gibi bazı sorunlar var. Ve Rafa bunu dün Portekiz basını, Portekiz'de bir T V kanalı, spor kanalı da bunu canlı yayında dile getirdi. Rafa'nın Türkiye'den ayrılmak istediği, Portekiz'e gelmek istediği, ailesinin, annesinin de rahatsız olduğu, Portekiz'e gitmek istediği, ailevi nedenlerden dolayı da Portekiz'e dönmek istediği haberi var. Şu an dediğimiz gibi Beşiktaş ancak oyuncuyu bonservissiz bırakmak istemiyor. O eğer gitmek istiyorsan şu kadar bir bonservis, on beş yirmiye yakın bir bonservis getir, yolları ayıralım diyor. Rafa Silva da menajeriyle görüşecek, ailesiyle görüşecek, bir karar verecek. Bakalım tekrar e, bir toplantı olur mu? Tekrar olumlu bir sonuç çıkar mı? Buradan bir olumlu sonuç çıkarsa ben şaşırırım, onu net söyleyeyim. İnşallah Beşiktaş için hayırlısı olur. E, İnşallah bir an önce bu e, iyi veya kötü artık noktalansın. Artık önümüze bakalım. Şunu da net söyleyeyim. Kimse vazgeçilmez değil. Kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Dostlar onu söyleyeyim. Bir Rafa gider, bin Rafa gelir. Bir Sergen gider, bin Sergen gelir. Ee, tek gerçek Beşiktaş'tır. Tek aşkımız, gerçeğimiz Beşiktaş'tır. Kimse Rafa Silva'yı Beşiktaş'ın üzerine koymasın. Rafa Silva'nın çok kazandırdığı maçlar da var. Zaman zaman etkisiz olduğu maçlar da var. Rafa Silva kalsın diyenler var. Gitsin diyenler var. Herkesin görüşüne, düşüncesine de saygımız var. Arada bu kanalda da böyle videolar atacağım. Destek olursanız sevinirim. Ana kanalımıza da dediğimiz gibi Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç ana kanalımıza da destek olursanız sevinirim. Şimdilik Rafa Silva konusu bu. Cumartesi bir basın toplantısı, saati şu an belli değil. Sergen Yalçın ve Başkanımız Serdal Adalı bir basın toplantısı düzenleyecek. Bakalım orada neler söyleyecek. Bu basın toplantısı ileri bir tarihe de ertelenebilir mi? Şu an saati tam belli değil ancak kulüpten resmi açıklama da geldi. on beşinde Başkanımız Serdal Adalı ve Sergen Yalçın bir basın toplantısı düzenleyecek diye kulüpten resmi açıklama da geldi. Ve Rafa Silva da on beşinde kararını Beşiktaş'a iletecek. Yani şu an antrenmanlara da zaten çıkmıyor. Bugün de antrenmana katılmadı.
Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmayınız dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.